Merhaba, ben Bilmem Keyfim Bilir'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü sizin için belirlediğimiz sohbet konusuna geldi. Ne? Alışveriş dolandırıcıları. <laughs> Ben hep öyle diyorum. Böyle hani nasıl diyeyim ben size? Kendi Instagram'ında ya da YouTube'unda ay bu ürünü aldım, İsana markası harikaydı, çok beğendim. Sayfaya bir bakıyorsunuz, Rossmann'a girmiş, İsana'nın bütün malzemelerini tanıtıyor adam. Ya da atıyorum xamazon.com'la ya da ne bileyim Alibaba'yla ya da Trendyol'la ya da hepsi buradayla anlaşmış arkadaşlar. Habire onlar da ay ben bu ürünü her gün kullanıyorum, çok memnun kaldım, şu parfümü her gün sıkıyorum, harika kokuyor. İşte şu vücut losyonunu her gün sürüyorum. Kardeş, bunların hepsini her gün süremezsin. Her gün kullanamazsın. Yani her gün farklı bir ürün tanıtıyorsun ve harika diyorsun. Hangi ara kullanıyorsun yani? Biraz böyle dolandırıcı arkadaşlarımız var. Dikkat edin. Ben çok o hataya düşmüşümdür.
Aa, evet gerçekten ben de çok düştüm.
<laughs> Böyle merak edip alıyorsun ya. Aa diyorsun, tam ihtiyacım olan bir şey. Yok yani.
Yok böyle bir şey ya. Bu kadar kötü bir şey yok.
Ya sinirleniyor insan.
En son bir
Düşünsene, para veriyorsun. Para para.
saç spreyi aldım. Düzleştirici etkili. Böyle güzel, şöyle güzel. Kesinlikle öneriyorum. Şöyle alın, böyle alın. Yok böyle bir şey ya. <laughs> İçine sirke koyup kafana sık daha iyi yani.
<laughs>
<laughs> Gerçekten yok böyle bir şey.
Ben onu da şeyde düşmüştüm o hataya. Neydi? Böğürtlenli sirke suyu mu ne vardı ya, unuttum, iksir.
Aa, hiç almadım onu.
Aa, getiremiyorum ben ismi. O kadar şey ki. Aldım. Her bütün böyle influencer arkadaşlar anlatıyorlardı ya hepsinde, reelslerinde boy boy.
Sırayla geçiyorlardı hepsinde.
Aa, mükemmel, saçıma çok iyi geldi. Hayır arkadaş, benim saçıma iyi gelmedi. Sirkeli su dökerim saçıma, ondan daha bin kat iyi gelir yani. Verdiğin paraya mı şaşarım? O iğrenç kokusuna mı şey yaparım ki, hiç kokusunu da sevmedim bu ara.
Hayır, hepsinden öte Urban'ın bir tane saç şeyi var. Serumu mu neydi?
Ay şu saçları beyazlatan.
Ay evet.
<laughs>
Ben ondan aldım. <laughs> Dedim ki kullanayım saçım uzasın. <laughs> Yapmayaydım. Şu bölgeye olduğu gibi yoğun kullandım.
Aklar düştü aklar.
Niyeyse <laughs> en kolay herhalde oraya sürülüyor diye şu bölge. 15 gün net bir şekilde kullandım ve benim o bölgede doğru düzgün hiç beyazım yoktu. 15 gün sonra şöyle bakıyorum, saçlar böyle beyazlamaya başlamış.
<laughs>
Ama ondan olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Allah Allah, strese mi girdim, benim saçım niye beyazladı dedim. Instagram'da karşıma düştü ve yorumlarda bir bakıyorum ki insanların saçları beyazlamaya başlamış. Aman dedim, benim de bundan <laughs> oldu. O günden beri saçım beyaz. <laughs>
Sen dua et hepsi beyazlamamış.
Geç fark ettim.
Ha, dua et yani. Bir düşünsene yarısı beyaz yarısı <laughs> kendi saçı olsaydı.
Evet. Şükür şükür. O da yoktu ama sağ olsunlar.
Yani ben şimdi şöyle söyleyeyim, ben Urban kullanıyorum zaten.
Ya Urban'ın şampuanlarını falan ben de kullanıyorum.
Evet.
Bazı ürünlerini seviyorum ama o ürün yok.
Nedense değil mi? Ama o da şey işte.
Bazı kişilerde böyle bir etki yaratabiliyormuş.
Yaratıyor ama Urban'ı çok fazla öven yoktu. O genelde şeyde yayıldı. Saçları beyazlatma konusunda yayıldı.
Evet ama öncesinde saç uzatma için bayağı bir öneriliyordu.
Hani hadi ya, onu bilmiyorum.
Hı hı.
O reklamı hiç görmedim.
O şekilde almıştım ben.
Ama gerçekten hani hiç ürün kullanmayıp sırf para alıp mükemmel bir ürün diye tavsiye eden insanlara tilt oluyorum.
Hı hı.
Ya arkadaşım tamam, alın paranızı, ne zıkkım yapıyorsanız yapın da insanları yanlış yönlendirmeyin. Onunla insanlar para verip alıyor. Siz o ürünü tanıtmak için para alıyorsunuz. Aradaki fark o.
Kesinlikle.
Sizin cebinize para çıkar girerken insanların cebinden para çıkıyor. Niye yani, ha eskisi gibi keriz miyim? Değilim.
Yok. Daha bilinçliyiz.
Daha bilinçliyiz. Alacağımız ürünü kendimiz test ediyoruz ya da profesyonel bir gözlem yapan ya da bu anlamda profesyonel olan insanlardan tavsiye alarak alıyoruz. O konuda biraz dikkatli olmak gerekiyor sanırım.
Ama bu konuda bu işini çok düzgün yapan insanlar da var.
Ha, orası ayrı. Var. Ama
Ama şu anda çoğunluk farklı yere gitmeye başladı. Bu da hiç hoş bir şey değil.
yani aslında olması gereken şu. Ben reklam alsam o ürünü kullanırım ve memnun kaldıysam paylaşırım.
Evet, memnun kaldıysa.
Kalmadıysam da kusura bakmayın. Hani reklamın iyisi kötüsü olmaz derler. Kötü reklamını yaparım yani. Bu kadar basit.
Yani.
Ha, niye kendim kullanmayacağım ya bana yaramamış bir ürünü başkasına tavsiye edeyim ki? Yani ha şunu anlarım.
Ay, ay tamam sana yarayan bana yaramayabilir.
Evet, onu diyecektim.
Onu bir şekilde anlatırsın, izah edersin ama genel olarak herkese yarayacak şekilde bir algı yaratmazsın.
Onu diyecektim ben de. Evet. Ama evet, sorun orada zaten. Hani herkes bir furya olarak hep önüme o ürün geliyor mesela.
Ya evet.
Nereden baksan ünlülerden tut influencer arkadaşlara kadar hepsi aynı ürünü kullanmış. Hepsi mucizevi şekilde memnun kalmış. Hepsi tavsiye ediyor.
Ya arkadaşım biz bu kadar zengin insanlar değiliz yani.
Ya
Ülke olarak çok zengin insanımız da yok. Sizin, benim, senin gibiler genellikle bu ürünleri alıyorlar. Yapmayın ya, cebimize yazık.
ha
Beğendiğiniz ürünleri tanıtın ki insanlar da bunu alabilsin.
evet, yani evet, dediğim gibi şöyle bir şey var.
Yani bunu bir ahlaki açıdan biraz kendilerini bir değerlendirsinler bence.
Bir de hani gerçek bir şey de var. Ucuz etin yahnisi hesabı biraz da.
Yo bazı pahalı ürünlerde de kötü çıkıyor.
Yok, pahalı ürünlerde kötü çıkan var ama hani ne o var?
Onu da yaşadım.
Biraz daha artık belli markalar dışında çoğu markaya fırsat vermiyorum, kendi açımdan söyleyeyim. Kullanmayacağım hiçbir markayı övmem, kullanmam, para verip almam. Bunu söyleyeyim. Yani program için söveceksem alırım. <laughs>
<laughs> Aa evet. Alırım.
Evet, yani şimdi yalan söylemeyelim. Eğer ben o ürünü söveceksem alırım yani.
Ben de alırım, ben de.
Yani ne kadar pişman olduğumu bir kez daha hissetmek için. Bir de size göstermek için, orası ayrı bir şey. Sırtınızdan para kazanmak isteyen insanlara izin vermeyin. Bu insanların çoğu anlaşmalı zaten. Hikayelerinde bilmem kaç tane ürün tanıtıyor, bilmem kaç tane reklam alıyor. Alsınlar, bırakın yani. Şimdi bir de şöyle bir gerçek de var. Aldıkları ürünler pahalı ürünler. Yani size öyle bayıla tavsiye ettikleri ürünler pahalı ürünler. Ucuz ürünler değil. O ucuz ürünü adam kendi kalitesini göstermek için tabii ki pahalıya satıyor ama işe yaramayacak bir şeyi de yüksek meblağ verip de almanıza gerek yok.
Yok. Yok, kesinlikle yok.
Yani para verip de alacaksınız gerçekten içinize sinen. Gittiğiniz zaman atıyorum makyaj malzemesi mi alacaksınız? Gidin testerını yüzünüzde denemeyin ama. Elinizde deneyin.
Elinizle deneyin, evet.
Zaten denenmesi gereken yer el üstü. Elin üst kısmı ya da iç kısmından deneyebilirsiniz. Koku mu deneyeceksiniz? Elinizde, bileğinizde deneyin.
Elinizle deneyin.
Far rengi mi deneyeceksiniz? Gene bileğinizde deneyin. Yani en şey yüzünüzün, gözünüzün zaten ince derisinin olduğu tarafa benzeri bu kısımlardır. Buralardan çok rahat deneyebilirsiniz. İlla cildinizde denemenize gerek yok. Zaten bunu denediğiniz zaman size yarayıp yaramadığını orada karar verirsiniz. Evet, bizde de şu an CC krem var, pudra var. <clears throat> Tabii ki rimel ruj var. Hani baktığınızda. Ama böyle kat kat değil. Bizim de herkes gibi uyduğumuz bir takım makyajın uygulanması gereken aşamasını, rutinini uyguluyoruz.
Rutinler var.
Kısaca arkadaşlar, dolandırıcılardan uzak durun. Onlar kendi ceplerini doldururken sizin cebinizi boşaltma odaklı gidiyor yani. Yemeyin bu oyunları. <laughs>
Uyanık olun, uyanık olun. Biz yedik, siz yemeyin.
Aynen öyle.
<laughs>
Yok yok, çok yedik Allah var. <laughs> İnkar etmiyorum çok.
Tecrübeyle sahip.
Yani bir de şöyle çıktı son zamanda, lütfen bunu bir söyleyelim.
Hadi.
BİM'e haftaya bu gelecek. Arkadaş onu biliyorsun ya, gelmeyecek bir ürün var.
Aa.
Yurt dışında satılıyor da çok rağbet görüyor.
Ya evet, bir tane buz kalıbını 3 gün aradım. <laughs>
Halbuki o buz kalıbı BİM'e gelmeyecek.
Yok ya, gelmemiş zaten.
Böyle 3-5 tane geçen annem de dedi. Aa dedi kızım dedi bu ürün BİM'e geliyormuş. Baktım Instagram'dan ürünü paylaşan arkadaşa. O ürün gelmiyor aslında. O ürünü sanki gelmiş gibi göstererek rant kazanıyor ya. Arkadaş sen gerizekalı mısın diyesim geliyor. Mısın dediniz bakın küfüre girmiyor. <laughs> Yani niye insanları kandırmaya çalışıyorsunuz ki? Ben de öyle bir 3 gün falan dolaşmışım da bir ürün için. Yani ne? Bir şey dedi, sabunluk mu dedi, bu ürün geliyor dedi. Bir tanesi de şöyle yapıyor. O da işi çözmüş. BİM'e bundan gelmesini istiyorum. <laughs> Bütün paylaşımları o.
Ya evet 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 evet.
İşte Amazon'dan bilmem ne de satılan bize de bundan gelsin.
Bize de getir bundan.
Bundan BİM bunu getir, BİM şunu getir. <laughs> Yahu etmeyin, eylemeyin. Yani insanları kandırmaya gerek yok. Yani sen takipçi kazanacaksın, izleneceksin diye yalan video paylaşma. Ya niye insanlar, ya ben mesela annem benden istediği için aradım. Evet, salaklık bende, bakmam lazımdı.
Yo, ben istediğim için aramıştım buzlu.
<sighs>
<laughs> Çok hoşuma gitmişti. Keşke gelebilseymiş ama.
Evet. Ben hayır, akılsızlık ettiğimiz taraf şuydu sanırım. BİM'in kendi sitesine girip bakmamak orijinal kataloğa.
Ha, evet, evet.
Hani öyle o şey olduğu zaman insan güveniyor.
Hayır, ben baktım.
Var mıydı orijinal katalog?
Evet, BİM değildi, şoktu ama öyle bir ürün yoktu.
Yok. Şokla BİM'in şöyle bir tarafı var. O ürün gelir, çalışanlar ya başkasına ayırır ya kendisine ayırır bebeğim.
Yani ha, zaten gelen ürünlerin birçoğunu da bir tane geliyorsa il genelinde herhangi bir yere veriyorlarmış.
<laughs>
Birkaç tane veriyorlarmış. Her BİM'e vermiyorlar. O zaman neyin reklamını yapıyorsunuz ki siz?
Yani şöyle bir şey de var. Bir üründen bir tane ya da iki tane yolluyorlar.
Getirmeyin.
Getirmeyin.
Yapmayın yani.
Aynen öyle. Çünkü
Bir işi yapıyorsanız ya tam anlamıyla yapın ya da hiç yapmayın.
ticaret kafası ya. İşte 7000 tane BİM vardı. 7000 tanesinde birer ikişer tane gönderdi. Adam 2 yıllık satması gereken cironun daha fazlasını yaptı yani. Ürünün daha fazlasını sattı. Yoksa satabilir mi? Tek seferde öyle de.
Aa,
Yani şöyle bir şey var. Bir de BİM çalışanlarına sesleniyorum. Lütfen önden kimseye ürün ayırmayın.
ayırmayın.
Ve lütfen önden kendiniz kendinize ürün ayırmayın. Yani o ürün müşteriye geliyorsa müşteriye aittir. Evet, siz de çalışan olarak almak hakkınız ama ailenizden birini sıraya sokun arkadaş.
Hatta hatırlıyor musun? Bir ürün için sorduk, sırada bekliyorduk. Yok denildi bize, farklı bir BİM'e yönlendirdiler.
Ha, yok dedilerdi. Evet.
Biz gidip o BİM'de bulduk.
Evet.
Sonra daha sonrasında evimin yakındaki BİM'e geldiğim zaman bir şey unutmuştuk. Onu da alalım dedik, o BİM'de duruyordu.
Evet.
Bize yok denilen yerde.
Aynen öyle yani.
Yapmayın, yapmayın arkadaşlar, yapmayın.
Biraz da dikkat edilmesi gerekiyor.
Ayıp.
Ayıp, gerçekten ayıp yani. Bir de o üründen getir. Ha, şunu kabul edelim. Artık BİM A100 pazar yerine döndü. Pazar malı satıyorlar. Eskiden hani gittiğin zaman şöyle bir şey vardı ya. Gerçekten o ürün geliyordu da vay diyordu yani buna sahip olmalıyım.
Ay evet, gerçekten güzel.
Ama şimdi o yok ya, bildin ya yine mi? Çünkü hep aynı şeyler, aynı pazar malları.
Ya pandemiden sonra hepsi bir çok değişti ya.
Evet.
Saatleri değişti, her şey bir değişik oldu.
Yok, şey moduna girdiler.
İnsanlar bir değişik oldu.
Nasıl olsa satıyoruz. Nasıl olsa satıyoruz modu. Yani Türkiye genelinde bu mod vardır ya, nasıl olsa alan var, nasıl olsa satıyoruz, nasıl olsa pazar var. Arz var, talep var. <laughs> Var oğlu var. Yapacak da bir şey yok. Neyse. Yani günün özeti,
Dikkatli olun.
dikkatli olun. Aynen öyle.
Gerçekten dikkatli olun.
<laughs> Öyleyse bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.